Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2024 TYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Periyodik durumlarda 3. testte kalmıştık. Bu testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi geldik ilk sorumuza arkadaşlar. Diyor ki bize yukarıda verilen kartların üzerine 1'den 160'a kadar olan doğal sayılar yazmaktadır. Bu kartlarla bir oyun oynayan Aydın birden başlayarak sırasıyla ABC bölümlerine kartları yerleştirecek. Şöyle yapacak. Bakın ABC bölümlerine kartları yerleştirecek. Bunu nasıl yapıyor? A, B, C, B, A, C, B düzenine göre yapıyor. Burada bir sistem oturtalım. Şimdi kaça kadar burada bir yanlış var. 160 değil de o 45 yazıyor orada bence. Değil mi? O zaman şöyle mesela A, B, C sonra B sonra sil baştan tekrardan A, B, C, B. A, B, C, B. O zaman dörtlü tekrar var. Buraya 1 gelecek, 2 gelecek, 3 gelecek, 4 gelecek. Başa döndük. 5, 6, 7, 8. Başa döndük. 9, 10, 11, 12 diye ilerliyor. Şimdi o zaman bu şekilde düşündüğünüzde şimdi en son 45'i buraya yazacak, 44'ü buraya yazacak, 43'ü buraya yazacak, 42, 41 değil mi? Sonra bu arası boş nokta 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 nokta. O zaman C bölmesine buradaki sayıları yazacak. Yani 3'ten başlayacak 43'e kadar 4'ün katları olan. Yani 3, 7, sonra 4 ekledik 11, 4 ekledik 15. Bunları 43'e kadar yazacağız. Şimdi nasıl yapabiliriz? Terimler toplamı medyan çarpı terim sayısından yapabiliriz. Ya da işte terim sayısı nasıl? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den burada 11 satır vardır. Medyan çarpı terim sayısı terimler toplamını veriyordu. Burada medyan nedir arkadaşlar? 12. sınıf arkadaşlar ya da mezun arkadaşlar dizilerden biliyor olabilir. En küçük terimle en büyük terimi toplayıp 2'ye bölerseniz aritmetik dizide medyanı bulursunuz. 3 ile 43'ü toplayıp 2'ye böldük. Çarpı 11 dedik. 46 bölü 2 23 yapar. 23 çarpı 11'den de nedir arkadaşlar cevabımız? 253'tür diyebiliriz. İlk sorumuzun çözümü için tekrar söylüyorum, burada 160 değil ne yazıyor? 45 yazıyor. Yani şuraya kadar. Yani zaten orada 160 yazsaydı tutturamazdık herhalde. Şıklar hiçbir alakası yok. Şimdi A, B, C, E, F, G, H, K, L, M, N birer dikdörtgen. Yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki yeşil, mavi, pembe kepenkli 3 dükkana ait. Evet, tam böyle kepenkler var sanayideki gibi. Bu kepenkler sabit hızlarla içerisindeki bulundukları dikdörtgen çerçevede ok yönünde harekete başlayıp aşağı doğru hareket edip çerçeveyi tamamen kapatabilmekte. Hiç durmadan ilk konumlarına geri gelmekte ve hareketlerini aynı hızlarla devam ettirmektedirler. Yeşil kepenk harekete başladıktan 36 saniye sonra ilk konumuna geri geliyor. Yeşil kepenk harekete başladıktan 36 saniye sonra ilk konumuna geri geliyor. Yani ilk konumu şu.
O zaman 18 saniyede aşağı inecek, 18 saniyede yukarı çıkacak. Demek ki bir işini 18 saniyede yapıyor değil mi? Bir aşağı inmeyi kim? Atıyorum yeşil. Yeşil 18 saniyede yapıyor. Sonra bir de mavimiz var. Bir de kırmızımız var diyelim. Şimdi onlara dikkatli bakalım. Sırayla yazmıştır. Mavi 20 saniye. Yani o zaman 10 saniyede aşağı iniyor. 10 saniye. Diğeri kaç saniyeydi? 60 saniye. Ben bunu niye buraya tepeye yazdım ki? Şunu şuradan bir keselim bakalım. Aşağı alalım ya. Şuraları alalım. Bence burası iyi. Kırmızı da 60 saniye dediğine göre demek ki 30 saniyede aşağı inebiliyor. İlk konuma geri geldiğine göre bu kepenk aynı anda ilk konumlardan harekete başladıktan en az kaç saniye sonra tüm çerçeveler tamamen kapalı durumda olurlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım isterseniz. 36 saniyede tekrar başa dönüyor ama kapalı olmasını istiyoruz. O zaman 36x artı üstüne bir 18 saniye yazalım. Tamam mı? Bu geçen süre de aynı zamanda bizim mavi kepengimiz de kapalı durumda olsun. O da ne olacak arkadaşlar? 10, 10, 20 aç kapa 20 yaptı. 20y ama üstüne bir de kapanması lazım, artı 10. Değil mi? Şimdi şu an şu da kapalı, şu da kapalı. Peki eşittir. Sonra buraya da ne diyelim arkadaşlar? 60 saniyede açılıp kapandığına göre 60 S bir tam turunu 60 yapıyor. Ama kapalı olmasını istediğimiz için bir üstüne bir 30 saniye daha ne yapalım? Ekleyelim. Şimdi şunları şuradan silelim. Şimdi bu eşitliğin sağlanmasını istiyoruz. Doğru mu? Şimdi mesela dikkatli bakın nasıl olabilir? Hareket kaç saniye sonra tüm çerçeveler tamamen kapalı. Şıktan da gidebilirsin istiyorsan. Yani ben olsam bu soruda şıktan giderdim. Mesela 120 olmayacağını görürdüm. 60'ın katı ya olmuyor mesela. Çünkü mesela 180 oluyor mu? Bu da olmuyor. 240 oluyor mu? O da olmuyor. 280 oluyor mu? Bu da olmuyor. 90 oluyor mu? Bu oldu. Mesela bunu 5 kere, kaç kere yapsın? 4 kere bu yapsın. 80 bir 10 ekledim. 90. Bu ne olacak arkadaşlar? 2 tane bundan olacak. Bir de 18 ekledim. 90. Gördüğünüz gibi 90 cevabı bizim doğru cevabımızdır. Yani bazen her şeyi matematikte halledemeyebilirsiniz. Böyle kendinizce pratikte ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Peki başka bir çözümü olabilir mi? Başka bir çözümü işte buraya 30 ekleyeceğiz. Buraya 10 bir dakika. En büyüğü bu değil mi? 30 eklediğimizde hepsine bakalım ne oluyor? Bu 60'ın katı yapıyor. Bu 40'ın katı 20'nin katı yapıyor ama bu 30 ekleyince 48 olmadı. 30 60 ekledik, 90 ekleyince bu oldu. He, demek ki mesela buraya K diyelim. Hepsine 90 ekleyelim. O zaman K artı 90 36x artı 90 ekledim. Ne yaptı orası? 108 yaptı. Eşittir. 90 ekledim. 20y artı 100 yaptı. Burada 90 ekledim. 60z artı 120 yaptı. Ben bu soru çözümü nereden hatırlıyorum? OBEBOKEK'te hatırlıyorum. Şimdi şurası 36'nın katı, burası 20'nin katı, burası da 60'ın katı. Nerede birleşirler diye düşündüm. 60 ile 36 nerede birleşir ona bakayım. 180'de birleşir. O zaman 180 T dedim.
O zaman ama K'nın 90 fazlası. T'ye 1 verirsem 180 olur. Ama bunun 90 fazlası 180'di. Bu 90'ı buraya atarsak K eşittir 90 olur. Gördüğünüz gibi matematikle yaptığınız zaman çirkinleşebilirsiniz. Her şey denklem demek değildir. Bazen böyle kısa kısa çözümler de hayat kurtarır. Çok da böyle net irade gösterip her şeyi kuralına uydurmayın. Tamam mı TYT'de? Şimdi bir fonksiyon tanımlamış. Bu fonksiyon ne yapıyor? A, B, C, D, E 5 basamaklı sayısını E, D, C, A, B'ye çeviriyor. Yani ya da A, B, C, D, E kelimesini E, D, C, A, B şeklinde yazıyor. Nasıl yapıyor? E'yi başa alıyor. Sonra D'yi bir sonra yazıyor. Sonra C yazıyor. Yani buradan gidiyor. Önce şöyle yapıyor. 1, 2, şöyle yapalım. Önce sondan başlıyor. İlk son 3 harfi geliyor. Sonra A, B yapıyor. Şöyle yapıyor. Çok kötü yazdım ya. Şöyle A yazamadım. Şöyle 3 harfi geliyor. Sonra buradaki 2 harfi yazıyor. Değil mi? E, D, C, A, B. Mesela Zafer'i nasıl yazacak? Zafer'i nasıl yazacak? Bir deneyelim bakalım. Ha, Zafer'i deneyelim. Zafer yazdığımızda o zaman nasıl olacak? Sondan başa geleceğiz. R, E, F yazacağız. Sonra baştan gideceğiz. Refza şeklinde olacak galiba. Bu da fonksiyonmuş. Bakın iki tane fonksiyon deyince f kare oluyor. Bileşke olduğunda. Yani bileşke gibi olduğunda bunu küp kuvvet olarak söylemiş. O zaman 1919 kere bu işlemi yapacağız sırayla. Ben olsam periyodu yakalarım. Nasıl yakalarım? Şimdi zafer dedik. Zafer yazdığımızda zaferi ne hale getireceğiz? Şöyle ref yazacağız. Sonra za diyeceğiz. Sonra refza'yı geçiş yapacağız. Refza'da ne olacak arkadaşlar? Sondan başlıyoruz. Buraya yazayım isterseniz. A, Z, F, sonra R. Sonra sondan tekrar başlıyorum. E, R, F, A, Z. Sonra sondan başlıyorum. Z, A, F, E, R. Gördüğünüz gibi zaten fonksiyon bu ilk F'ti. Yani bu şöyle. İlk F'in sonucu bu. Birinci F'in sonucu bu. Değil mi? Çünkü F'e bunu yazıyoruz. Bunu veriyor. İkinci F'in yani F karenin sonucu bu. Bu F'in sonucu. Bu F karenin sonucu. Bu F küpün sonucu. Ve F üzeri 4'ün sonucu dediğinizde başa döndünüz. Artık F üzeri 5 dediğinizde tekrardan refsa yazacaksınız. O zaman ben şunu anlarım. Dörtlü tekrar var gördüğünüz gibi.
O zaman 1919'u 4'e bölersiniz. 1919'u 4'e böldüğünüzde neye bakıyorsunuz? Son iki basamağa bakıyorsunuz. 19'u 4'e böldük, 3 kaldı. O zaman Erfaz olması lazım galiba. Erfaz var mı? Var. Doğru cevabımız ne geldi? Denizli geldi diyebiliriz. Bu da kaçıncı sorumuz? Üçüncü sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik dördüncü sorumuza ve dersimizin de testimizde son sorusuna. Yukarıdaki görseli veren numaralanmış led ampullerden tek sayılarıyla numaralandırılmış sarı renkli ışık veren led ampullerin her biri sırasıyla 1, 3, 5, 7 şeklinde ikişer saniye yanıp sönecek. Bir yandı 2 saniye kapandı. Sonra bir yandı 2 saniye kapandı. Sonra bir yandı 2 saniye kapandı şeklinde. Doğru mu? O zaman 8 saniyede bir tur açacak. Çift sayılarda 2, 4, 6, 2, 4, 6 diye yanacak. İkişer saniye yanıp sönecek. Bu da 2, 4, 6, 6 saniyede bir tur açacak. Buna göre 1 ve 2 numaralı led ampuller aynı anda yandıktan sonra 1 ve 2 yani sarılar ve maviler aynı anda başlayacak. 233 saniye sonra yanacak olan led ampulün numaraları toplamı demiş. Sarı ve mavide ne denk geliyor? Şimdi sarılar 8 saniyede bir tur attığına göre o zaman 233'ü 8'e bölelim. 2 defa var 16, 73'ü 8'e böldüm 9, 1 arttı. O zaman o <laughs> yanlış yere koydum. 1 arttı. O bir saniye işte bunu yakacak. Bir saniye bu yanacak. Maviler 6 saniyede bir yanacak. O zaman 233'ü 6'ya bölelim. 3 kere var 18. Burada 53 kaldı. 53'te 9 yok çok oldu. 8 versek 48. O zaman 5 saniye arttı. 5 saniyede ne yanar? 2 saniye bu yanar. 2 saniye bu yanar. Daha sonraki 2 saniyenin içinde de bu yanacak. Yani kalan 5. saniyede 6 numara yanacak. 1 ve 6'nın toplamını istiyor bizden. Yani doğru cevabımız ne geldi? Bursa geldi diyebiliriz. Bu da 4. sorumuzun çözümüydü. Ve böylece periyodik problemlerde 3. testin çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.